Yeni bir videodan herkese merhaba. Tarihin en iyi vlog kanalına hoş geldiniz videoma. Daha iyisi varsa çıksın karşıma, iyi ise video like atmayı unutma. Harika bir şiirle başladık. Niye? Niyesi yok. Niye yok? Şöyle bugün yeni videodan harika yeni bir haftayı yine dolu geçireceğiz, bir şeyler yapacağız. Yapacağız yani. Evet, şimdi yolda önümüzden giden bir arabanın arkasında satılık ilanını gördük.
Arıyorum.
Vallahi bakalım açacak mı telefonu? Aha, gördü telefonu.
Kaç paradır diyorsunuz? Hoparlörü al.
Hayırlı günler hocam. Araç ilanı için aramıştım ama. Peugeot 307. 1.4 müydü bunlar, 1.6 mıydı? Anladım. En son kaç olur hocam?
Gidiyor. Önden gidiyor.
Birazcık ciddi alıcıyız da yani paramız da cebimizde.
Arkadaşlar şimdi hızlıca nereye gidiyoruz? Arabayı yıkamaya gidiyoruz. Çünkü araba leş gibi. Babam dedi ki sadece gezmeyi biliyorsun. Doğru mu? Doğru. O yüzden gidiyoruz. Önce bir arkadaştan bez mez alacağız. Bezleri mezleri alalım ki arabayı güzelce yıkayalım. Çünkü arabayı yıkatmayacağım dostlar. Söylüyorum ya. Arabayı yıkayacağım. Yıkamak, yıkatmak, uzatma diyen var. Uzatmayalım. Olur. Arabanın hiç iğrenç. Göstereyim mi şimdi? Bekleyin.
Çöp evlerin atasını bulduk.
Şu yerlerin iğrençliğine bak. Arabaya bakılması lazım abi. Vallahi arabaya bakılması lazım. Geldik abi.
Geldik mi abi?
Geldik. Teşekkür ederim. Ne bu?
Pompa.
Eyvallah Deniz Kom. Taş kom.
Deniz. Hadi bakayım arkadaş.
Deniz. Benim videomu kim çekecek? Bulacağız artık orada.
Koy kanka tripodu.
Ottoman abiye vereceğiz, o çeksin. Arkadaşlar süngerimizi de aldık. Süngerimizi de. Abi param mı bitti? Arabayı kaçacak paran yok mu? Dostum. Hala yanılıyorsun. Bitmedi. Oğlum ben daha havalı gözükür diye düşündüm ya. Havalı gözükür diye düşündüm. Şimdi su tutacağız. Haydi su. Su kısandınız mı acaba ya? <laughs> Tamam. Arabanın içi. <coughs> Araba cillop gibi oldu. Harika oldu. Arkadaşlar şimdi basket oynamaya geldik. Eray'la geldik. Eray beni böyle bir yere getirdi. Burada oynayacağız.
Kaybedersek böbrekleri alacağız işte.
Böbreklerimi alacağız. Alamazsın da. Bu ne böyle?
Geç şu arada. Biraz illegal.
Geç abi görelim.
Biraz illegal.
Biraz.
Biraz. Gel. Ya benim sadece attığım yerleri koysana ya.
Yani boş değil.
Hiçbir yer. Boş, boş.
Yani boş değil. Boş değil yani.
Şey yapamadık. Kazandım aslında ama iki maç yaptık. Birini ben kazandım, birini o kazandı. 1-1. Yani toplamda 1-1.
Bir bir hadi su içelim.
Hadi su içelim. Arkadaşlar şimdi sanayide bir şeyler var. Bu direksiyonu taktıracağız. Direksiyona kılıf taktırmamız gerekiyor. Ama ondan önce Deniz'in bana hediyesine bakın. Herkes işini gücünü. <laughs> Abi McQueen almış. Ben bu popüler kültürlerden sonra McQueen'ci olanlardan değilim. Ben yıllardır McQueen'ciyiz.
Biz yıllardır.
Arabayı kırmızı aldım McQueen için.
Hatırlatırım. İlk kırmızı araba alan benim.
Hatırlat. Oo. Ben hatırlatırım. Kırmızı Astram.
Ya birader.
Oo.
Hadi artık gidelim yoksa.
Haydi. Abi evet, ben yabancı değilim. Bana ona göre bir şey. Sanayiye gel. Arabaya ne yaptırıyorum?
Gel direksiyon kılıfı. Bir tane de paspas. Sıradan bir aslında body kit de istiyoruz.
Araba güzel maşallah.
Beğendin mi abi?
Güzel araba. Seramik yapacağım bu arabaya.
Bence de.
10 numara.
<laughs> Abi evet istiyorum.
10 numara seramik yapacağım. Bana paylaşacaksın abi.
Seramik.
Var mı tanıdık?
Ben seni göndereyim bir yere. Hemen göndereyim.
Hah, arkadaşlar merhaba. Şimdi şöyle yapacak hiçbir şey kalmamış gibi ikimizin de eşit suyu varken fark ettik. Tut bunu öyle. Ve ikimizin de eşit suyu var. Hangimiz daha önce bitirecek yapacağız. Benim <laughs> kazanacağımı düşünüyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın.
<laughs> Hayatım.
Çünkü ben senin bir Ferrari'nin benim de.
Yasal yollarla <laughs> tekerlerini patlatmam lazım hayatım.
Haydi.
Ben pipet istiyorum. Ben pipetle daha hızlı içerim. Evet, çok daha hızlı içerim ben.
Gerçekten mi? Şimdi hile yapıp pipet almaya gitti. Fark eder mi? Hayır, fark etmeyecek. Elimde <laughs> su şişesi açıkmış ve sallaya sallaya konuşuyordum. Geldi. Bana da getirdi galiba.
Sana da evet, sana da pipet getirdim.
Bana da mı getirdi? Ben kullanmayacağım.
Geri say.
3, 2, 1.
<laughs> Bu olacak. Yine de iyi ilerledim bence. Ben
Abi normal su içiyorsun.
çok yemin ederim bilerek yapmadım. Ay. Telefonu verir misin? Ben TikTok kullanmayan chill bir kızım.
Ben TikTok kullanan Nervous. İngilizcesi geldi de okunuşu gelmedi aklıma. Buraya bir translate de okuyalım bunu.
Nervous.
Bowling oynamaya geldik.
Bir kız.
Benim eski, en eskilerden çocukluk arkadaşım. Aynı zamanda kan kardeşim.
Brother.
Ege ve Ceren çifti geliyor. Bize eşlik edecekler. Ya bize eşlik edecekler dediğim ne yapacaklar?
Karşı takım olacaklar.
Hayır. <laughs> Kaybedecekler.
Evet.
Ege şuradaki dördünü indirsin. Ben eve toplu taşımayla döneceğim. Diyor.
Kaybedecekler.
Heh, kaybedecekler.
Kaybedecek. Tardu Kozak daha 0.
O zaman ilk atış çekmek ister misin? Arkadaşlar ilk atıştayız. Kesinlikle girecek. Zoom nerede? Zoom nerede? Boş ver zoom. Olmadı. Harika vurdum. Sıra Ege'de. Ceren iyi miydi?
Bence çok iyiydi. Yani sevgilim diye değil ama.
<laughs> Kaç vurdu? 7. Şu ana kadar şaşırtmayıcı bir şekilde ben önde gidiyorum. Al gel bana 8'i. Sana.
8.
Bravo sana. Berbat gidiyorlar. Hayır, hayır. Oyundan düşmeye başladım.
Bu niye böyle oldu?
Ege'ye bir şey yapacaksın, kaçıracak bir şey yapacak, tamam mı? Şike mike bir şey yapacak Ceren. Tamam, nasıl çözeriz bu işi en son? Tamam, kaça kapatırız?
Ben saçını
Vardır bir şey. Hadi Porsche depoyu fulleyeyim hadi. <laughs> Arkadaşlar Ege'nin Porsche'u borcu.
Abi benim Opel Astra H'ım var.
Ben sana çok inanıyorum. Sen sıfırdan strike yapan bir kadınsın.
İnanıyorum zaten.
Yap şu strike'ı. Evet.
Atamıyorum ya.
<laughs> Yaptı.
Demek ki motivasyon
Yaptı.
Ya yapıyorum ya yapmıyorum yani.
Hayatımızı kurtardı.
Evet.
Ege şuradaki dördünü indirsin. Ben eve toplu taşımayla döneceğim. Adam hepimizi yıktı ya.
Aşkım seni...
Tamam, Tuana strike yaparsa bu iptal.
Tamam hadi ben de buna varım.
Tamam. Tuana hepsini devirse okey değil mi?
İddia iptal. Yapamazsa Tuana'yı biz bırakıyoruz Ceren'le. Tardu'nun arabasının videosu.
Şu strike'ı. Evet. Evet, skor tablosu böyle. Kaybettik, canımız sağ olsun. Olur.
İyi oynadık.
Kazanmak da var.
Kaybetmekte.
Kaybetmek yok. Bu genel skorda 1-0 derim. Ama bu toplam 3'e tamamlanır. Bunu yarın öbür gün buz pateni yarışı olur.
Hayır.
<laughs> 1-1 dedik o zaman. Buz pateni biz daha iyi yaptık abi. Toplam skorda 1-1 dedik.
Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Ati 242 konserine geldik. Ve dehşet bir sıra var. İlk defa da kamerada gözüküyor. Benim kuzenim kendisi. Üçüncü videonun şerefine geldi.
Başrol oyuncularından birisi.
Başrol oyuncularından birisi. Çok önemli kendisi. Bakalım içeride tekrar sıra yaklaşsın. Çok uzağız çünkü. İyi çıkıyoruz lan. Ha? Aynen. Girdik, içerideyiz. Ati'yi bekliyoruz. 2 saat 2 saat erken girdik.
2 saat var daha. Evet.
İzmir! Okey! Güneşi tamamladı da yarasalar avda yaşar gecede. İzmirler kaselo, bu türkü vercinler sizindir. Herkes azar seno. Koti, bate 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 bate. Son, iki, son, iki, üç, dört. Ebo da bence konserlerde bir yarım saat stand-up yapması gerekiyor bence. Oğlum ben hayatımda ilk defa sahneye çıkıyorum lan. Kardeşimi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bitmek zorunda kaldı. <clears throat> Sonunu istediğim gibi çekemedim. Her şey çok iyi gidiyor. Bu videoyu da sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.